Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemiz gene Covid belasıyla uğraşıyor ve gene tam kapanma ilan edildi. Maalesef de bu arada olan öğrenci kardeşlerimize oldu. En azından onlara yardımcı olmak babında bir limit soru hazırladık. Limit sorularından oluşan bir aroma hazırladım daha doğrusu. Umarım size yardımcı olur. Hadi başlayalım. Hepimize kolay gelsin.
Mesela ilk sorumuz sonsuz, n giderken sonsuzla ilgili bir soru. Sonsuza şöyle bir şey çizebiliriz. X üzeri a diyelim, değil mi? Ve aşağıda x üzeri b olsun. Eğer yukarıdakinin derecesi daha büyükse sonsuza, aşağıdakinin derecesi daha büyükse sıfıra, dereceler eşitse de katsayılar oranını direkt alabiliyorduk, değil mi? O zaman şuraya bakalım. İlk bakışta aşağıdanın derecesi daha büyük görünüyor ama yukarıda da ardışık sayılar kullanılmış, değil mi arkadaşlar? O zaman limit n giderken sonsuza nedir? Birden ne kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 değil miydi arkadaşlar? Bölü aşağıda n kare var, değil mi? Hadi bunu biraz düzenleyelim. Değil mi? Yani şöyle limit n giderken sonsuza ne olur? Yukarıyı düzenlersem n'i dağıtın, yine n kare artı n bölü 2n kare olmaz mı? Bakın demek ki dereceler eşitmiş, değil mi arkadaşlar? Dereceler eşitse o zaman ne olacak? Katsayıları oranı, buranın katsayısı 1, aşağının katsayısı 2. Cevabımız 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi burada ikinci sorumuzda x giderken 1'e aşağı kısmın 1 olduğu görülüyor, değil mi? O zaman demek ki ben yukarıda da x yerine 1 yazdığımda cevabın 0 olması gerekiyor. O zaman bir bakalım, ilk iş a'yı bulalım. X gördüğüm yere 1 yazdım. 1 kök içerisinde a eksi 1'in 0 olması gerekmiyor mu? Diğer tarafa attığımızda kök içerisinde a eksi 1 eşittir 1 olacaktır arkadaşlar. A eşittir 2. 2'yi tabii ki götürüp yerine yazacağız. Demek ki cevabımız neymiş aslında? Şu yazıyı biraz daha küçültelim. Limit x giderken 1'e 1, pardon şöyle 1 değil de x eksi 2 eksi x bölü 1 eksi x. Bizim her iki tarafı eşleniğiyle çarpmamız gerekiyor. Şunu şuradan bunları silebiliriz. Eşleniğiyle çarptığımız durumda ne olacak arkadaşlar? Limit x giderken 1'e eşlenik demek, yani şurayı x artı 2 eksi x ile çarpıp x artı 2 eksi x'e böleceğiz, değil mi? Ne oldu? Burası eşlenikle çarptığımızda x'in karesi eksi parantezinde 2 eksi x bölü 1 eksi x çarpı ne oldu arkadaşlar? Aşağıdaki yukarıdakinin eşleniği x artı 2 eksi x. He. Biraz düzenleme yapacak olursak, yani eksiyi dağıtırsak şuraya x kare artı x eksi 2'den dolayı x eksi 1 çarpı x artı 2 olacaktır.
Aşağıda da 1 eksi x çarpı 1 eksi x çarpı yukarıdakinin eşitliği var tabii ki. X artı 2 eksi x. Şimdi burada şöyle rengi değiştirebiliriz ama mesela şurada şunu götürse burası eksi 1 mi kalır arkadaşlar? Kalanları da 1'i yerine yazdığımızda cevabımız çıkacaktır. Yani ne olacak? 1'i yerine yazdığımızda eksi 3 bölü 2 çıkacaktır. Şimdi bu sorumuz cevabı da Ceyhan. Evet, üçüncü sorumuzla beraberiz. 2'yi yerine yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği. 0 bölü 0 belirsizliğini iki yolla halledebiliriz. Bir türevden L'Hospital kuralıyla, bir de limitin çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırma biraz uğraştıracaktır ama şimdilik limitten çözmemiz gerektiği için aynı çarpanlara ayırma uygulayacağız. X küp eksi 2'nin küpü olarak algılasam ben burayı. Ne olur arkadaşlar? X eksi 2 çarpı birincinin karesi ikisinin birden çarpımı ve ikincinin karesi olacaktı. Aşağıda da 2 eksi x var tabii ki, değil mi? Şimdi ben farklı kalemle şunu götürse eksi 1 mi kalacak? X gördüğüm yerlere de o zaman ben tekrardan x gördüğüm yere 2 yazsam ne olur? 4, 4, 4 yani 12. Ama şunlar tabii ki bunlar birbirini götürürken eksi 1 bırakıyordu burada, değil mi? Yani cevabımız eksi 12 olmuş olacak. Cevabımız Bursa. Şimdi burada dördüncü sorumuz var. Kosinüs pi bölü 2 artı x sorusu. X gördüğüm yere bir 0 yazarsak arkadaşlar ne olacak? Yani ne olur? Burada şöyle yazalım. Kosinüs pi bölü 2 bölü 0. Kosinüs 90 0 değil mi arkadaşlar? 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Normalde belirsizlik. Ama bizim bunu düzenlememiz gerekiyor. Nasıl? Şöyle. Ben biliyorum ki ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Pi bölü 2 yani 90'da da isim değiştireceği için sinüs x mi olacak? Bölü aşağıda x. Sinüsle ilgili şöyle bir özellik biliyorum ben. Sinüs ax bölü bx'in katsayılar oranına gittiğini, a bölü b'ye gittiğini biliyorum limit x giderken 0 için, değil mi? Yazalım. Değil mi? O zaman burada da katsayılar oranı 1'dir ama önünde de eksi olduğundan cevabımız eksi 1 olacaktır. Beşinci sorumuz yine biri direkt yerine yazın arkadaşlar aslında. Çok o kadar şey değil. Yani normalde 0 bölü 0 gibi duruyor ama limit x giderken bir yerine yazalım. 2 bölü 1, 1, 1 yani 2 bölü 3. Aa, cevap burada. Çok kolay oldu aslında. Altıncı sorumuzda öncelikle logaritma uygulamamız gerekiyor ama eksinin olduğunu bilmediğimiz için limitin özelliği gereği ben logaritmanın içine atabiliyorum. Yani logaritma 3 tabanında limit x artı 1 bölü 9x artı 1. Yani x giderken bir de sonsuza. Dereceler eşit olduğu için arkadaşlar ben burasını pardon logaritma yazalım. Logaritma 3 tabanında dereceler eşit olduğu için ben burasına mesela 1 bölü 9 katsayılar oranından diyemez miyim? He, o zaman ne oldu buranın cevabı? 1 bölü 9 mu oldu? Bu da logaritmanın özelliği gereği logaritma 3 tabanında 3 üzeri eksi 2'den dolayı cevabımız eksi 2 çıkacaktır Bursa. 7. sorumuzda direkt alıp yerine yazma sorusu. Yani kosinüs tanjant pi yerine 180 olarak yazalım. Bölü 1 eksi kosinüs 180 değil mi arkadaşlar? Bir dakika, o zaman şunu şöyle. Tanjant 180 neydi arkadaşlar? 0. Değil mi? Kosinüs 0 nedir? Yukarısı 1. Kosinüs 180 nedir? Eksi 1 eksi eksi çarpımı artı 2. Yani 1 bölü 2 kök 2. Bu da cevap ne olacak? Cizre olacak. Yeni bir sorumuza geçelim arkadaşlar. 8. soruda bir sıkıntı olduğu için direkt 9'a atlamak zorunda kaldık. Fx için bir de parçalı fonksiyon verilmiş. Fonksiyona göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. Tamam. X'in azalan tarafında, yani x'in azalan x'ten 2'den küçük tarafa bakalım. 2'den küçük tarafa x gördüğüm yere 2 yazma. 2'nin karesi 4. 1 çıkardım 3. Bu doğru. 4'e azalan taraftan 4'ten küçük tarafa yazın diyor. Yani 2 ile 4 arası olduğu yere şuraya yazacağız. 4 3 daha 7. Doğru. Limit 3'teki limit var mı yok mu diye sormuş. 3 kritik nokta olmadığı için 3 hangi bölgeye denk geliyorsa oraya yazacağız. 3 2 ile 4 arasında bir yere geliyor. 3'ü buraya yazdım. 6. Cevabımız budur arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Yorum sorularında lazım oluyor. 2'ye artan taraftan 2'nin büyük olduğu yere yazacağız. Yani 2'yi buraya yazdığımızda 2, 3 daha 5. Burası doğru. 4'te limit var mı yok mu diye sorulmuş. 4 bir kritik noktadır arkadaşlar. Kritik noktadaki limit sorulduğunda hem sağdan hem soldan limite bakmak gerekiyor. 4'ü ben buraya yazdığımda cevabımız 7. 4'ü buraya yazdığımda 4 kere 2 8, cevabımız 7. 7 var ve 7'dir diyebiliyoruz. Yani cevabımız Ceyhan'da var. Evet, 10. sorumuzda x giderken eksi 3'e diye başlıyor. Aslında 0 bölü 0 gibi atlayan bir sürü arkadaşımız var ama limit genel itibariyle önce al o verilen değeri yerine yaz demektir. Aldığın yazdığın belirsizlik çıkarsa o zaman ekstra işlem yaparsın ama burada yazdığımda 3, eksi 3'ün karesi 9. 9 çıkardığımda 0 bölü eksi 3 eksi 3 daha eksi 6. Yani belirsizlik yok. 0 bölü eksi 6 tabii ki 0'dır. Cevabımız Adana. 11. sorumuzda yine aynı özelliği kullanmamız gerekiyor. Yani şöyle ax bölü bx özelliğimizi limit x giderken 0'a neydi burada arkadaşlar? A bölü b miydi? He, o zaman burada da bir dakika şöyle bir x kare eksi 9'u x artı 3 çarpı x eksi 3 diye parçalayayım. Yok, aşağıyı da 2 çarpı x eksi 3 diye düzenlersem yani a bölü b dediğimiz katsayıları oranımız nedir arkadaşlar? X artı 3 bölü 2 midir?
3 dediğimiz şeyi getir burada 3'ü yerine yaz. 3 3 daha 6 bölü 2'den gene 3 olacaktır. Cevabımız Edirne'de var. 12. sorumuza bakalım arkadaşlar. Limit x giderken 4'e yerine yazdığımda 0 bölü 0 geliyor. O zaman benim bunu çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Orada mutlak değer olması pek bir şey ifade etmiyor. Zaten birbirini götürecek. Çünkü niye? X eksi 4 çarpı x artı 1 aşağıda da arkadaşlar x eksi 4 çarpı x artı 4. Tamam, bunu yazdıktan sonra hemen mavi kaleme geçelim. Şunu götürdüm arkadaşlar. Kalan da yerine yazdım. 4'ü yerine yazdım 5, 4'ü yerine yazdım 8. Cevabımız Ceyhan'da var. Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuzla limit x giderken 1'e diyor. X gördüğümüz yere bir 1 yazalım, ne olacak? F5 eksi 1 bölü F5 artı 1 eşittir 2 bölü 3. İkisinde de F5 olduğu için F5'i bir bulalım. İçeri dışarı çarpımı yapalım. 2 tane F5 artı 1 eşittir 3 tane F5 eksi 3 değil mi? Buradan bir bakalım. Hemen F5'i ben 5 olarak bulur muyum arkadaşlar? Tamam, bu elimde kalsın. Diğer kısma bir gelelim. Diğer kısımda ne diyor? X gördüğüm yere eksi 3 yazacağım değil mi? Eksi 3 yazalım bir dakika. Ne oldu? F5 oldu. Evet. F5 bölü 12 oldu arkadaşlar. Ben F5'in 5 olduğunu bulmuştum zaten. Cevabım 5 bölü 12 Ceyhan'da var. Sonsuzun güzel bir özelliği var arkadaşlar. Yine bir sonsuz sorusu. Güzel bir özelliği, yani küçük dereceleri ben görmezden gelebilirim. O zaman bu 9x kare dışarıya 3x diye çıkacak ama mutlak değer içerisinde tabii ki. Çünkü kök kare kökün dışından çıkıyor. Eksi sonsuza gittiği için bu mutlağın içi eksili midir? Mutlağın içi eksi ise eksiyle çarpılıp dışarı çıkar. Yani eksi 3x, küçük dereceleri görmüyoruz tabii ki. Yukarıda da yine içerisi eksi olduğu için eksi x diye çıkacak. Çünkü burası da mutlağın içi arkadaşlar. Mutlağın içi negatif olduğunca eksiyle çarpılıp çıkartırdım. Aşağıda da 2x var değil mi? Ne oldu? Eksi 4x bölü 2x'tir. Tabii ki katsayılar oranımızdan cevabımız eksi 2 Denizli'de. Çok uzun bir video olmasın diye bazı soruları atlıyorum arkadaşlar. İçinden böyle özel seçtiğim soruları özellikle yazmaya çalışıyorum. Çözmeye çalışıyorum daha doğrusu. Şimdi 0 yerine yazdığımızda 1 bölü 0 sayı bölü 0 sonsuz olduğu için yine sonsuz bölü sonsuz gibi değerlendirebiliriz bunu. Burada x'in sonsuz bölü sonsuz değerinde katsayılar oranını alırım. 5 bölü 1'den cevabımız 5 Edirne'de olacaktır. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Burada aslında payda işlemesi yaparak gidebiliriz. Mesela bu küp açılımı olduğu için şu ifade x eksi 1 çarpı x'in karesi artı x artı 1 demektir. Ben bunu da o zaman x'in karesi artı x artı 1 ile çarptığımda aşağısı da x küp eksi 1 olacaktır. O zaman ne olur, soru neye dönüşür? Limit x giderken 1'e x'in karesi artı x artı 1 eksi 3'e dönüştü. Bölü aşağıda x küp eksi 1 var. Limit x giderken 1'e şu ifade Ben buraya eksi 2 olarak alırsam o zaman x artı 2 çarpı x eksi 1 olacaktır. Aşağıda da çarpanlarına ayıralım. X eksi 1 çarpı x'in karesi artı x artı 1 midir arkadaşlar? Bu bunu götürdü mü? Yani x eksi 1 ile birbirini götürdü. X artı 2 de x gördüğüm yere 3 yazalım arkadaşlar. Ne olur? Pardon özür dilerim, 1 yazalım, 3 olacak. 3 bölü buraya 1 yazsam 1 1 1 yani 3 oldu. 3 bölü 3'ten burası 1 olacak. Cevabımız Bursa'da var. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Yani güzel sorular çözmeye çalıştım. İlk video olduğu için biraz illaki eksikleri gedikleri olacaktır. Kusura bakmayın şimdiden. İkinci videoda biraz daha profesyonel yapmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.